Mesih İsa'daki kurtuluş seni günah ve ölüm yasasından özgür kılacak.
Tanrı cehennem yolunda gitmesinler diye.
Sevgili izleyicilerimiz, Uyanış adlı programımıza hoş geldiniz. Ben Pastör Güçlü Erman. Bu programımızda düşünceleri yenilemek konusunu ele almaktayız. Bu program serisinin ikinci programında birlikteyiz ve değerli konuğum Kutsal Kitap Öğretmeni ve Kilise Önderi Cevdet Özdemir bizlerle birlikte. Evet Cevdet, tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlk programımızda özellikle kurtuluşun üç aşamasına değinmiştin. Çünkü Tanrı bizi ruh, can ve beden olarak yarattı ve bu üç parçadan, üç boyuttan oluşan bizler tabii ki bunların ne olduğunu anlamamız gerekiyor.
Evet.
Ve değindiğin önemli bir şey vardı. Ee, özellikle kurtulan, ilk kurtulan e, ruhumuz. O da anında olan bir şey değil mi?
Evet.
En son kurtulan da bedenimiz. Bu da yine anında olan bir şey. Çünkü bu göz açıp kapayana kadar olan bir şey. E, yeni bedenlerimizi alacağız.
Doğru.
E, ölümsüz bedenlerimizi alacağız değil mi? Dünyasal bedenden göksel bedene değiştirilecek bedenlerimiz. Bu da göz açıp kapayana kadar olan yine Tanrı'nın yaptığı bir şey. Bunda bizim hiçbir katkımız, payımız olmayacak. Bu Tanrı'nın yaptığı mucizevi olağanüstü bir şey.
Doğru.
Ama arada kalan kısım değil mi? O canımızın kurtulması. Ee, bu gerçekten bir süreç ve yeryüzünde olduğumuz sürece, değil mi?
Evet.
Bu bedende, bu dünyada yaşadığımız sürece de e, sürekli gelişmesi, devam etmesi gereken bir şey ve İsa'nın da bize vaat ettiği bu bol yaşamı yaşayabilmemiz için sanıyorum en önemli unsurlardan birisi değil mi? Yani bu canımızın ya da düşüncemizin yenilenmesi çok önemli. Bunun önemine biraz daha değinebilir misin lütfen?
Tabii ki. Şimdi ruhumuz imanla beraber yeniden doğuyor. Hemen canlanıyor. Tanrı'yla barışıyor, ilişki içine giriyor. Ama canımız o şekilde olmuyor. Yani anlık bir değişim yaşamıyor. Yıllar alan, uzun yıllar alan, hatta son nefesimize kadar devam edecek olan bir değişim süreci içinde aktif bir şekilde değişmesi gerekiyor. Bu konu, bunu, bu, bunu örnekle açıklamak gerekirse ruh, can ve beden ilişkisini aslında insan bedenini bir fabrikaya benzetebiliriz. Üretim odasına. Onun dışında yönetim ofisi, canımız yönetim ofisi, yani müdürlerden, muhasebe, muhasebecilerden, sekreterlerden oluşan yönetim ofisi. Şirket patronu, şirket sahibi de ruhumuz.
Olması gereken sıralama şöyle. Şirket patronu bir karar verir, uygulatmak üzere müdürlere iletir ve onlar da aldıkları emirleri e, fabrikaya, üretim odasına, işçilere iletmeleri gerekiyor. Şimdi günahla beraber olan şey şu. E, can ve beden, başka bir deyişle fabrikadaki işçilerle müdürler patronun e, e, yönetme hakkını ele geçirdiler. Artık patron şirketi yönetemiyordu. Yönet, can ve beden yönetiyordu. Fakat yeniden doğuşla beraber, Mesih'le, Mesih'e tövbe ve imanla beraber ruh yeniden doğdu, yeniden canlandı ve yönetim tekrar ruhun eline geçti. Ama can ve beden ruha kolay kolay bu yetkiyi teslim etmek istemiyor. Aynı şeyi devam ettirmek istiyor. İşte burada bu süreç içinde bizim benliğimizi, canımızı, bedenimizi aynı zamanda ruhun denetimine getirmemiz gerekiyor. Galatyalar beşinci bölüm on altıncı ayette bunu söylüyor. Yani ruhun denetiminde, ruhun yönetiminde yaşarsanız o zaman benliğin işlerini yerine getirmezsiniz diyor. Yani doğru süreç, doğru şekil şu: ruhun denetiminde yaşamak, ruhun önderliğinde yaşamak. Ee, neden önemli bu süreç? Ee, çünkü e, ayeti tekrar dönecek olursak, e, canımızın içine ne demiştik? Düşüncemiz, aklımız, duygularımız ve irademiz var. Düşüncelerimiz hemen değişmiyor. Düşüncelerimizin değişmesi için bizim onlarla uğraşmamız gerekiyor. Tanrı'nın sözünü yenilememiz gerekiyor. Tanrı'nın sözünü derin düşünmemiz gerekiyor. Bir, bir, bir gayret var, bir çaba var. Eğer düşüncelerimizi değiştiremezsek o zaman duygularımız ön plana çıkacak ve irademiz harekete geçemeyecek. Ama eğer düşüncelerimizi değiştirebilirsek, gerçeği düşüncemize, aklımıza yerleştirebilirsek o zaman duygularımız da, irademiz de o aklın denetimine, yönetimine geçecek. Akıl bir bakıma duygularımızı ve, ve irademizi yönlendirecek. Ee, Süleyman Özdeyişleri yirmi üçüncü bölüm yedinci ayette diyor ki, çünkü kişi içinden, aklından nasıl düşünürse kendisi öyledir. Aklı, düşüncesi neyi düşünürse, neyi isterse kendisi öyledir. Bir bakıma irade de aklı izliyor. İrade de düşünceleri izliyor. Bu neden önemli? Olumsuz bir düşünceye veya olumsuz bir akla ve aynı zamanda olumlu bir yaşama sahip olamayız. Olumlu düşünce, olumlu yaşam üretir. Olumsuz düşünceler de olumsuz bir yaşam üretir. O nedenle düşüncemiz çok önemli. Doğruyu düşünmek, gerçeğe göre düşünmek, Tanrı'nın sözüne uygun şekilde düşünmek, olumlu düşünmek, imanla düşünmek, kuşkudan uzak bir şekilde güvenle düşünmek hayatımızı ona göre şekillendirecektir. Bununla ilgili şunu söyleyebiliriz. Düşüncelerimizin bir meyvesi vardır.
Tıpkı sözlerimizin meyvesi olduğu gibi düşüncelerimizin de meyvesi var. Neyi düşünürsek onun meyvesini biçeriz. Bununla ilgili ayet Matta on ikinci bölüm otuzuncu otuzuncu ayette şöyle diyor. Ya iyi ağacı ya ağacı iyi, meyvesini de iyi sayın ya da ağacı kötü, meyvesini de kötü sayın. Çünkü her ağaç meyvesinden tanınır. Size engerekler söylüyor. Kötü olan sizler nasıl iyi sözler söyleyebilirsiniz? Çünkü ağız yürekten taşanı söyler. Yani biz ağacı meyvesinden tanıyoruz. Ağacın bir meyvesi olduğu gibi düşüncelerimizin de meyvesi var. Aynı zamanda sözlerimizin de meyvesi var. Neyi düşünürsek ve neyi konuşursak onun meyvesini biçeriz. Düşüncelerimizin, daha doğrusu sözlerimizin meyvesini, meyvesinin olduğuna ilişkin ayet de Süleyman'ın Özdeyişleri on sekizinci bölüm yirmi birinci ayette şöyle diyor. Ölüm ve hayat dilin elindedir ve onu sevenler dilin meyvesinden yerler. Sözlerin, konuştuğumuz şeylerin meyvesinden yerler. Düşüncelerimizin ve sözlerimizin bir meyvesi var. O meyveyi biz üretebiliriz. Nasıl düşünürsek onu üreteceğiz. Nasıl konuşursak onu üreteceğiz. O bakımdan işte düşüncelerimizi değiştirmek son derece önemli.
Bir de burada kimlik olayı da çok önemli değil mi Cevdet? Çünkü bir insan nasıl düşünürse kendisi öyledir ya da e, aslında kendisini nasıl gördüğü ya da başkalarının o kişiyi nasıl gördüğü içinde olan düşüncelerine, kendisi hakkında düşün, düşündüklerine de e, bağlı değil mi?
Evet.
Çünkü sonuçta kutsal kitaba göre Mesih'te bir kimliğimiz var.
Doğru.
E, ama maalesef Mesih'te olan, Mesih'e iman ettiğini söyleyen kişi Mesih'teki kimliğini öğrenemezse ve Mesih'teki kimliğine göre kendisini görüp kendisi hakkında düşünemezse bu da olumsuz sonuçlar verecektir değil mi hayatı için?
Çok doğru, kesinlikle. Biz Mesih'e iman ettiğimiz andan itibaren yeni bir kimliğe kavuştuk. Yeni bir nüfus cüzdanına kavuştuk. Bu kimlik bize niteliklerimizi anlatıyor. Bu kimliğe göre Tanrı'nın çocuğuyuz. Bu kimliğe göre aklandık, bağışlandık. Gerçekten bereketlenmiş durumdayız. Ama bu kimliğimizin dışında kimliğimize aykırı, Tanrı'nın sözüne aykırı, Tanrı'nın bizim hakkımızda söylemiş olduğu şeylere aykırı düşünceleri benimsersek veya kendimiz düşünürsek veya bir başkasının bizim hakkımızda söylemiş olduğu sözleri kabul edersek o zaman bu kimliğimize zarar verecek. Kimliğimizi, Tanrı'nın bizim için yaratmış olduğu kimliği gerektiği gibi kullanamayacağız veya o yaşamı yaşayamayacağız. O bakımdan işte düşüncelerimizi Tanrı'nın sözüne uygun şekilde değiştirmemiz bu bakımdan önemli. Çünkü Tanrı beni nasıl görüyor? Asıl olan bu. Benim kendimi nasıl gördüğümden ziyade veya bir başkasının beni nasıl gördüğünden ziyade Tanrı beni nasıl görüyor? Tanrı beni nasıl değerlendiriyor? Tanrı'nın düşüncelerini öğrenmem gerekiyor. Tanrı'nın benim için isteğini ayırt etmem gerekiyor ki o kimliğe göre, o gerçeklere göre hayatımı sürdürebileyim. İşte bu noktada Tanrı'nın sözünü okumak, derin düşünmek, Tanrı'nın sözünü anlamak son derece önemli.
Tanrı'nın sözü bir ayna zaten.
Evet.
Eğer gerçekten E, Tanrı'daki kimliğimizi anlay- anlamak istiyorsak ve Mesih'te kim olduğumuzu ve Tanrı'nın bizim için amaçlarını, planlarını, tasarılarını anlayabilmek istiyorsak ve buna göre yaşamak istiyorsak o aynaya bakmamız lazım.
Doğru.
Çünkü dünya farklı bir ayna.
Doğru.
Dünya bize başka bir şey gösteriyor. Dünya bizim kimliğimizi çarpıtmak istiyor.
Doğru.
Dünyadaki günah, dünyadaki insanların düşünce yapısı, dünyadaki o hırs, dünyadaki o açgözlülük, dünyadaki o zihniyet tabii ki bunu çarpıtmak istiyor ve iblis de bunu kullanmak istiyor ki bizler Tanrı'daki o doluluğumuza erişemeyelim.
Doğru.
Ama o aynaya bakarsak, dediğim gibi Tanrı'nın sözüne bakarsak ve o söze göre kendimizi görmeye başlarsak, düşünmeye başlarsak değişeceğiz ve Tanrı'nın sözünde olmamız gereken kişi olacağız, değil mi?
Hı hı. Doğru. Aynen öyle. Dolayısıyla kısaca özetlemek gerekirse Tanrı'nın sözü kim olduğumu söylüyorsa ben oyum. Böyle algılamam gerekiyor.
Evet.
Eğer Tanrı, Tanrı sözü benim tövbe ve imanla beraber, Mesih'e imanla beraber aklandığımı söylüyorsa ben aklanmış durumdayım. Bir başkası veya şeytan bana günahkar olduğumu söylediği zaman ben Tanrı'nın sözüne bakmam gerekiyor. Tanrı'nın sözünü ona tekrarlamam gerekiyor. Tanrı'nın sözüne göre diyeceğim ki ey kötü olan, ey şeytan veya ey sizler, hayır ben aklandım, ben günahkar değilim, ben İsa'nın kanıyla yıkandım, temizlendim, ben Tanrı'nın çocuğuyum, ben kurtuluşa erdim, ben bereketlenmiş biriyim. Kimliğimizi, Tanrı'nın bize vermiş olduğu kimliği kötü olana veya başka insanlara söylememiz gerekiyor, aktarmamız gerekiyor ve bunu söyledikçe, bunu benimsedikçe ve bunu konuştukça, çok önemli, konuştukça aynı zamanda o zaman kimliğimizde pekişeceğiz.
Evet.
Kim olduğumuz konusunda gerçekten tam bir anlayışa sahip olacağız ve bu da hayatımızı değiştirecek, kimliğimize göre yaşamamızı sağlayacak.
Evet. Şimdi aklıma e, Avram geliyor. Tanrı Avram'ı çağırdığı zaman ona bir vaat verdi.
Evet.
Geleceğine yönelik tasarılarını açıkladı. Oğlu olacağını söyledi ama oğlu olmuyordu. Hatta ona ulusların babası olarak adını değiştirdi. Avraham, İbrahim diyoruz ama Avraham değil mi?
Evet.
Ve o adını her konuştuğunda aslında kimliğini ilan etmiş oluyordu.
Çok doğru.
Daha olması gereken kişi olmadan önce Tanrı ona zaten yeni bir kimlik verdi. Çünkü ona verdiği yeni ismi onun yeni kimliğiydi, değil mi?
Doğru.
Ve onun da artık kendisini o şekilde görmesi gerekiyordu.
Doğru.
Onu göremediği için zaten bazı hatalar yaptı ama ne zaman onu görmeye başladı, o kişi olmaya başladı, değil mi?
Aynen öyle. Çok doğru. Kesinlikle.
Haleluya. Evet, yani bu düşünceleri yenilemek çok önemli. Hani kutsal kitap düşünce hakkında zaten çok şey söylüyor, öğretiyor.
Doğru.
Bunu, bunu iyi anlamak gerekiyor. Düşüncelerin yenilemenin, yenilemenin önemine baktık. Pratik anlamda düşünceleri nasıl yenileyeceğiz, buna da bakmamız gerekiyor ama bunu yapmadan önce kısa bir ara verelim.
Tabii ki.
Bunu, bunun üzerine devam edelim. Sevgili izleyicilerimiz, bu kısa aradan sonra düşünceleri yenileme konusuna devam ediyoruz.
İncil, kitapçıklar, C D'ler ve broşürlerden oluşan ücretsiz bilgi paketini isteyiniz. Posta kutusu yüz otuz altı Beyoğlu İstanbul. E-posta adresimiz müjdetürkiye et m s n nokta com. Telefon ve S M S hattımız sıfır beş yüz otuz dört altı yüz on bir seksen bir yetmiş beş.
Şeytanın Yemi adlı kitabımızı ücretsiz edinmek için lütfen bize yazınız. Posta kutusu yüz otuz altı Beyoğlu İstanbul. E-posta adresimiz müjdetürkiye et m s n nokta com. S M S hattımız sıfır beş yüz otuz dört altı yüz on bir seksen bir yetmiş beş.
İstanbul Nehir Kilisesi resmi internet sitesi. Siteden yaptığımız canlı yayınları seyredebilir, web sitemizin arşivinde bulunan en güncel toplantıları ve vaazları izleyebilirsiniz. Uyanış T V'den Pastör Güçlü Erman'ın Uyanış adlı televizyon programlarını takip edebilirsiniz. Haftalık öğretiler, ilahiler, iletişim bilgileri ve daha birçok içeriğe ulaşabilirsiniz. w w w nokta nehir kilisesi nokta com.
Sevgili izleyicilerimiz, Uyanış adlı programımız devam ediyor. Ben Pastör Güçlü Erman, konuğum Cevdet Özdemir bizlerle birlikte ve düşünceleri yenilemek konusunu ele almaktayız. Biraz önce e, değindiğimiz konu düşünceleri yenilemenin önemi, ne kadar önemli olduğu ve bir şey demiştin. Hani e, bir insan nasıl düşünürse öyledir. Zaten Kutsal Kitap'ta bir ayette böyle söylüyor. Ve Kutsal Kitap da bize nasıl düşünmemiz konusunda e, önemli öğütlerde bulunuyor. Aklıma gelen bir ayet var. Bunu okuyayım. Sonra bunun üzerine e, e, seninle paylaşmanı ve tabii devam etmeni isteyeceğim.
Tabii.
E, Filippiler dördüncü bölüm sekizinci ayet. Diyor ki sonuç olarak kardeşlerim gerçek, saygıdeğer, doğru, pak, sevimli, hayranlık uyandıran, erdemli ve övülmeye değer ne varsa onu düşünün.
Evet.
Yani çünkü olumlu düşünmeye e, değinmiştin. Yani bir insan olumsuz düşünüp de olumlu yaşayamaz.
Doğru.
Yani ve eğer gerçekten imanla yaşayacaksak ve imanın meyvesi hayatımızda olacaksa o doğruluk meyveleri nasıl düşündüğümüz çok önemli. Ve burada zaten söylüyor saygıdeğer, gerçek, doğru, pak, sevimli, hayranlık uyandıran, erdemli, övülmeye değer ne varsa onu düşünün. Bu, bu listelerin içinde bir tane bile olumsuz şey yok.
Doğru.
Ama tabii Tanrı'nın sözü de zaten bu düşüncelerimizi şekillendirecek. Çünkü Tanrı'nın sözüne göre düşünürsek Tanrı'nın sözü bunlar. Gerçek, saygıdeğer, doğru olan, pak olan, temiz olan, övgü, övülmeye değer olan ne varsa Tanrı'nın sözünde bulacağız bunu.
Aynen öyle. Evet.
Dünyada bulmayacağız bunu.
Çok doğru.
Bu çok önemli bir şey. Yani burada bir, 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 bir disiplin önemli. E, düşüncelerde disiplin çok önemli değil mi?
Çok doğru.
Bunu görüyoruz.
Orada düşünün diyor. Bir buyruk var.
Evet.
Bir emir var yani.
Evet.
Yani Tanrı gelip bizim yerimize düşünmeyecek.
Bunu biz yapacağız, evet.
Biz yapacağız. Yani benim oturup gerçekten Yani bilinçli bir şekilde bilerek, imanla, yani yanlış bir düşünce geldiği zaman bunu ayırt edeceğim ve hemen reddedeceğim ve diyeceğim ki bu düşünce bana ait değil, ben Mesih'e aitim, Tanrı'nın çocuğuyum. Bu kirli düşünce bana ait değil, ben bunu reddediyorum. Bunun yerine Tanrı'nın bana buyurduğu olanı düşüneceğim. Ne yapacağım? Tanrı'nın sözünü açacağım ve Tanrı'nın sözünü okuyacağım. Çünkü bütün o nitelikler, o doğru, pak, temiz, hayranlık uyandıran her şey aslında Tanrı'nın nitelikleri. Tanrımız öyle. Ve dolayısıyla Tanrı, Tanrı'nın sözleri de öyle. Çünkü bu sözler Tanrı'nın ağzından, Tanrı'nın nefesinden çıkmış sözler. Biz Tanrı'nın sözlerini içimize aldığımız zaman, Tanrı'nın sözlerini okuduğumuz zaman, Tanrı'nın sözlerini derin düşündüğümüz zaman bu sözler düşüncemizi, zihnimizi değiştirecek, kalıbımızı kıracak ve gerçekten o düşüncelere göre düşünmeye başlayacağız. O zaman hayatımız değişecek. Neden düşüncelerimizi değiştirmemiz gerekiyor değişmek için? Çünkü düşünceler son derece önemli. Tanrı bizi apayrı bir varlık olarak yarattı. Biz Tanrı gibiyiz adeta. Yani Tanrı'nın suretinde, benzeyişinde yaratılmış varlıklarız. Tanrı gibi düşünebiliyoruz. Tanrı düşündü ve düşündüğünü konuştu ve dünya yoktan var oldu. Biz de aynı şekilde Tanrı bizi kendi benzeyişinde yarattığı için bize de düşünme yeteneğini verdi. Biz de düşünebiliyoruz. Düşüncemizde hayal kurabiliyoruz. Adeta yaratıcılık, yaratıcılık var bizde. O hayalimizde, düşüncemizde hayal ettiğimiz, kurduğumuz, yarattığımız şeyi konuşarak biz de ortaya çıkarabiliyoruz. Bununla ilgili çok çarpıcı bir ayet var. Yaratılış on birinci bölüm beşinci ayet. Şöyle diyor beş ve altıncı ayet. Diyor ki Rab insanların yaptığı kentle kuleyi görmek için aşağıya indi. Burası bu Babil Kulesi. İnsanlar Babil Kulesi'ni bina etmeye başladılar. Tanrı gibi olmak istediler. Tanrı gibi yükseğe çıkmak istediler. Kendilerini yükseltmek istediler. Ve bu olayı anlatıyor. Diyor ki tek bir halk olup, burada Tanrı konuşuyor. Şu anda Tanrı konuşuyor. Diyor ki tek bir halk olup aynı dili konuşarak bunu yapmaya başladıklarına göre düşündüklerini gerçekleştirecek, hiçbir engel tanımayacaklar dedi Tanrı. Gelin aşağı inip dillerini karıştıralım ki birbirlerini anlamasınlar. Tanrı burada insanın sahip olduğu düşünme yetisinin ne kadar yaratıcı, ne kadar güçlü olduğunu kendisi ifade ediyor.
Ve bu, bu olumsuz bir düşünce.
Yok. Evet.
Çünkü Tanrı'nın isteğine aykırı bir plan kurdular, değil mi?
Evet. Doğru.
Ama so, düşünceleri Tanrı'nın isteğinin zıttına doğru gidiyor ve Tanrı dillerini karıştırıyor.
Evet. Abi, çok doğru.
Bu da, bu da, bu da çarpıcı değil mi?
Çok doğru. Diyor ki düşündüklerini gerçekleştirecekler.
Evet, evet,
Yani kişi, insan düşündüğünü gerçekleştirebilme yeteneğine sahip.
evet,
Tanrı bunu yaptı. Tanrı böyle tasarladı bizi. Olağanüstü özel bir şekilde tasarladı. Ama tabii ki Tanrı iyiyi düşünmemizi istedi. İyiyi gerçekleştirmemizi istedi ama maalesef günahla beraber yozlaşmış tabiatımız, günaha düşmüş tabiatımız kötü olanı düşünüp kötü olanı gerçekleştiriyor. Ve Tanrı ne yapıyor? İlginç olan şey şu. Diyor ki aşağı inip dillerini karıştıralım.
evet.
Ee, e, bir önce ne demiştik?
Konuşma.
Düşüncelerimizin ve konuşmamızın bir meyvesi var.
Evet. Evet.
Düşündüğümüzü konuşarak ortaya çıkarıyoruz. Düşündüğümüzü konuşarak yaratıyoruz. Tanrı'nın benzeyişinde yaratılmışız. Dolayısıyla Tanrı dedi ki o zaman düşündüklerini gerçekleştirmesinler diye bir bakıma konuşmalarını engelleyeyim.
Konuşmalarını.
Evet, dillerini karıştırayım ki o ürün ortaya çıkmasın, o meyve ortaya çıkmasın.
Evet.
İşte düşüncelerimiz bu kadar önemli.
Evet.
Hayatımızı bu kadar değiştirebilir, bu kadar etkileyebilir.
Bu düşünceleri konuşamadıkları sürece bu düşünceleri gerçeğe gerçekleştiremeyeceklerdi.
Evet.
Aynı şey bizim için de geçerli.
Çok doğru.
Tanrı'nın verdiği söz, olumlu olan iman sözü, bunu düşündüğümüz ve bunu konuştuğumuz sürece zaten ne diyor? Tanrı sözü sana yakındır, ağzında ve yüreğindedir, değil mi?
Çok doğru.
Bu yüzden yüreğinde olan sözü aynı zamanda konuşacaksın.
Çok doğru. Yap.
Tanrı'nın sözüne göre yaşayabilmek için bu sözü düşünebilmemiz ve bu sözü konuşabilmemiz lazım.
Doğru.
Çünkü eylemlerimiz, düşüncelerimiz ve sözlerimize göre olacak.
Çok çok doğru.
Farklı bir eylem olmayacak. Değil mi? E, ne derler? E, deliliğin bir tanımlaması nedir? Aynı şeyleri yapmaya devam edip farklı sonuç beklemek.
Doğru.
İnsanlar hayatlarında olumlu, pozitif, güzel sonuçlar bekliyorlar, istiyorlar ama düşüncelerini değiştirmiyorlar, konuşmalarını da değiştirmiyorlar. Ama bizler Tanrı sözüne sahibiz. Düşüncelerimizi yenileyerek değişebiliriz. Hayatımızı, geleceğimizi değiştirebiliriz, değil mi?
Hatta sonsuzluğumuzu bile değiştirebiliriz.
Tabii ki, kesinlikle.
Sonsuzluğumuz düşüncemize bağlı veya inandığımız gerçeklere bağlı. Şöyle söyleyebiliriz. Eğer bir düşünce ekersek bir tutum biçeceğiz. Bir tutum ekersek bir alışkanlık biçeceğiz. Bir alışkanlık ekersek bir yaşam tarzı biçeceğiz. Ve bir yaşam tarzı ekersek sonsuzlukta biçeceğiz. Bakın sonsuzluğumuzu bir düşünce, yanlış bir düşünce, sahte bir düşünce, günahlı bir düşünce veya bir inanç, bir, bir, bir inanç etkileyebiliyor, değiştirebiliyor. Bu, bu, bu formüle göre gidersek, eğer kötü bir düşünce ekersek, sahte, yalan, Tanrı sözüne aykırı bir düşünceyi benimsersek, o zaman ne olacak? Tutumlarımız değişecek. Yanlış, kötü tutumlar biçmeye başlayacağız. Kötü tutumlar ekersek kötü alışkanlıklar biçmeye başlayacağız. Kötü alışkanlıklar ekersek kötü bir yaşam tarzımız olacak ve kötü yaşam tarzı ekersek o zaman sonsuzlukta onu biçeceğiz. Tanrı'dan uzak, sonsuza dek uzak ve cehennemde yaşayacağız.
Evet.
Tam tersini düşünürsek, iyi bir düşünce ekersek ki iyi olan şeyi Filipililer dört sekizde okuduk. Doğru, pak, gerçek, saygıdeğer, beğenilir ne varsa ki o Tanrı sözüdür. Tanrı sözünü düşünürsek, Tanrı sözünü ekip onu düşünürsek o zaman iyi bir düşünce ekeceğiz, iyi bir tutum biçeceğiz. İyi bir tutum ekersek iyi bir alışkanlık biçeceğiz. İyi bir alışkanlık ekersek iyi bir yaşam tarzı biçeceğiz. Ve iyi bir yaşam tarzı ekersek sonsuzlukta onu biçeceğiz. Yani Tanrı ile beraber sonsuzluğu yaşayacağız. Cennette onunla beraber olacağız ve e, harika bir hayatımız olacak. Düşüncemiz.
Bizi etkiliyor. Yaşam tarzımızı biçimlendiriyor.
Evet.
Neyi düşünürsek veya neye inanırsak onu yaşarız. Onu ortaya çıkarırız.
Ve sadece bizi değil, değil mi Cevdet? Çevremizi de etkiliyor. Ailemizi, çocuklarımızı, değil mi?
Tabii ki.
Dünyayı, başka insanları da etkiliyor.
Çok doğru.
Yani çünkü sözlerimiz sonuçta düşüncelerimizi başkalarına aktarıyor.
Doğru.
Ve onlar işittikleri sözlerle onlarda da aynı düşüncenin oluşmasını sağlıyor.
Doğru.
Eğer biz yanlış düşünüp yanlış konuşuyorsak insanlar bunu işitecek, işittikleri onların düşüncelerine girecek ve onları olumsuz bir şekilde etkileyecek. Bunun için yine Tanrı sözü bu konuda bize iman ne diyor? İşitmekle oluşuyor.
Hı hı. Çok doğru.
O zaman biz iman sözü konuştuğumuz sürece, yani Tanrı'nın sözünü düşünüp konuştuğumuz sürece bunu başkaları da algılayacak. Zaten o yanlış kalıplar o şekilde oluştu değil mi?
Doğru.
İşittiklerimizden dolayı hayatımız boyunca büyürken işte okulda, şurada, burada, ailede, çevrede, kültürde insanlar düşündük, yani işittiklerinden belli bir düşünce yapısı oluşuyor ve ama yanlış olan düşünce yapılarını kırmak çok çok önemli.
Doğru. Hı hı. Çok doğru.
Yani bunu bunu kırmayan e, bir Mesih imanlısı zaten e, gerçekten o bol yaşamı tadamıyor.
Çok doğru. Çok doğru.
Hala yoksulluk düşündüğü sürece, hastalık düşündüğü sürece, günah düşündüğü sürece, değil mi? Yenilgi düşündüğü sürece nasıl ilerleyebilir, nasıl yükselebilir, değil mi?
Çok doğru.
Tanrı'nın olmasını istediği kişi olamaz.
Olamaz. Mümkün değil.
Bunun için düşünceleri yenilemenin ne kadar önemli olduğuna bu programda değindik.
Evet.
Gerçekten e, özellikle o Babil Kulesi e, hakkında paylaştığın ne kadar önemli değil mi?
Evet. Hı hı.
Düşündüklerini yapamamaları için Tanrı dillerini karıştırdı.
Yap. Çok doğru.
Düşüncelerin ve sözlerin gücü çok çok önemli.
Önemini görüyoruz. Evet.
E, teşvik etmemiz gerekiyor. Kardeşleri gerçekten buna büyük önem vermeleri gerekiyor ve yani hayatları onların elinde aslında, gelecekleri.
Doğru.
Tanrı'nın sözü onların elinde olduğu sürece, kutsal kitap onların elinde olduğu sürece gelecekleri de onların elinde, değil mi?
Amin. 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 Kesinlikle. Çok doğru.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, programımızın sonuna geldik. Evet, bugün paylaştığımız gibi görüyorsunuz düşünceler ve sözler ne kadar önemli ve yine kurtuluşu da Tanrı bir karara ve bir ikrara bağladı. İsa'nın Rab olduğunu ağzınla açıkça söyler ve Tanrı'nın onu ölümden dirilttiğine yürekten iman edersen kurtulacaksın. Yeniden doğacaksın. Evet, bu nedir? Bir karardır. Günahlı olduğunu kabul etmek, tövbe etmek ve Tanrı'nın sana bize bize gönderdiği kurtarıcıyı kabul etmek ve İsa'ya hayatını teslim etmek. Onun kanıyla aklanacaksın ve kurtulacaksın. Yine bu nedir? Bir karar, yani bir düşünce ve bir ikrara bağlıdır. Eğer henüz bunu yapmadıysanız hayatınızda ve şu anda bunu yapmaya hazırsanız bir dua edeceğiz. Benimle birlikte bu duaya katılabilirsiniz. Belki hayatınızı geçmişte Mesih'e verdiniz, geçmişte bu kararı verdiniz ama bu karardan uzaklaştınız. Belki bu karardan caydınız, tekrar yanlış düşüncelere, yanlış e, yaşama doğru Tanrı'dan uzaklaştınız. Ama bugün tekrar Rab'be adanabilirsiniz, yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Yeniden tövbe ederek hayatınızı ona teslim edebilirsiniz. Siz de bu duaya katılabilirsiniz. Birlikte dua edelim. Gözlerinizi kapatın ve benden sonra bu duayı tekrar edin. Sevgili Tanrım, oğlun İsa'nın adıyla sana geliyorum.
Sevgili Tanrım, oğlun İsa'nın adıyla sana geliyorum.
Günahlarımdan tövbe etmek için ve sana hayatımı vermek için bir karar veriyorum.
Günahlarımdan tövbe etmek için ve sana hayatımı vermek için bir karar veriyorum.
İsa Mesih'i Rabbim ve kurtarıcım olarak kabul ediyorum.
İsa Mesih'i Rabbim ve kurtarıcım olarak kabul ediyorum.
Yüreğime gel, beni yıka ve temizle.
Yüreğime gel. Beni yıka ve temizle.
Beni bağışla.
Beni bağışla.
Hayatımı sana teslim ediyorum.
Hayatımı sana teslim ediyorum.
İsa'nın çarmıhta günahlarım için öldüğüne, ölümden dirilerek bana sonsuz yaşam verdiğine yürekten inanıyorum.
İsa'nın çarmıhta günahlarım için öldüğüne, ölümden dirilerek bana sonsuz yaşam verdiğine yürekten inanıyorum.
İsa'nın adıyla.
İsa'nın adıyla.
Amin.
Amin.
Evet sevgili dostum, eğer şu anda bu kararı verdiysen ve benimle birlikte bu duayı tekrar ettiysen senin için çok çok iyi haberim var. Bütün günahların bağışlandı. Evet, iyi haber, müjde de bu. Bundan sonra Tanrı'yla yürü, Tanrı sözünü öğrenerek düşünceni yenilemeye devam et. Bu çok çok önemli. Evet, sizden işitmek istiyoruz. Eğer bizimle birlikte dua ettiyseniz, belki bir tanıklığınız varsa ya da herhangi bir sorunuz varsa lütfen bize yazın, bizimle paylaşın. Sizden işitmek istiyoruz. Evet, başka bir programımızda birlikte olmak üzere. Rab sizi bolca bereketlesin. Hoşça kalın.
İncil, kitapçıklar, C D'ler ve broşürlerden oluşan ücretsiz bilgi paketini isteyiniz. Posta kutusu yüz otuz altı Beyoğlu İstanbul. E-posta adresimiz müjdetürkiye et m s n nokta com. Telefon ve S M S hattımız sıfır beş yüz otuz dört altı yüz on bir seksen bir yetmiş beş.
İstanbul Nehir Kilisesi resmi internet sitesi. Siteden yaptığımız canlı yayınları seyredebilir, web sitemizin arşivinde bulunan en güncel toplantıları ve vaazları izleyebilirsiniz. Uyanış T V'den Pastör Güçlü Erman'ın UYANIŞ adlı televizyon programlarını takip edebilirsiniz. Haftalık öğretiler, ilahiler, iletişim bilgileri ve daha birçok içeriğe ulaşabilirsiniz. w w w nokta nehir kilisesi nokta com.
Bu programlarımız Rabbi seven dostlarımızın finansal desteğiyle mümkün olmaktadır. Sizler de sunularınızla bu hizmete ortak olabilir, müjdeyi başka insanlara duyurmamıza yardımcı olabilirsiniz. Unutmayın, az eken az biçer, çok eken çok biçer.